Evet kıymetli komşularımız, biliyorsunuz Erdal İnönü Parkımızdan, Profesör Doktor Erdal İnönü Parkımızdan çok sayıda söyleşiyle çok önemli sanatçıları, çok önemli değerleri, Antalya'mızı, Muratpaşa'mızı ziyaret eden büyük şahsiyetleri sizlerle buluşturduk. Bugün de belgesellerin kalender abisi, entelektüel ukalalık yapmadan bize bildiğimiz, bilmediğimiz çok önemli şeyleri anlatan, evimizin içine çok rahat girebilen, büyük bir sevecenlikle toplumumuzun her kesimine seslenmeyi başaran Nebil Özgentürk eniştemiz aramızda. Kendisi eşi, kıymetli eşi Nehir Hanım, Antalyalıdır, Gazipaşalıdır. Ailesi de bizim aile dostumuzdur. Antalya'mıza sık geliyor aslında. Çünkü Antalya bütün belgeselciler için, doğa severler için, sanat severler için çok önemli bir il. Nebil Özgentürk Antalya denilince ne düşünüyor, ne hissediyor, ne aklına geliyor? Böyle başlayalım.
Başlayalım. Öncelikle ya çok şeyi çok seviyorum. Bu sizlerle beraber başladı. Bir CHP'li belediyelerin öyle bir komşu, tırnak içerisinde komşu hissetmesi yurttaşını çok hoşuma gidiyor. Ben de Sarıyer'in komşusuyum. <laughs> Sarıyer'deyim İstanbul'da. Ama komşu kelimesi o kadar güzel geliyor ki o yüzden sizleri tebrik ediyorum. Bütün şahsınızda, bütün belediye başkanı dostlarımızı o komşuyu attığınız için hayata. Özellikle
Muratpaşa'dan başladı terminoloji olarak.
ciddi mi söylüyorsunuz?
Tabii.
Helal o zaman. <laughs> Evet, Antalya benim için hakikaten enişte olmaktan gurur duyduğum bir kent. Muratpaşa tabii ki merkezi, Antalya'nın en güçlü, en görkemli ilçelerinden biri. Buraya çok sık geldim gerçekten 30 yıldır, 35 yıldır. Ben bir sinemacı hissederim kendimi zaten. Hem abimden dolayı hem de biraz da artık belgesel sinema yaptığımız için Altın Portakal'a yıllarca geldim. Antalya'ya gelmeyeni zaten hakikaten işaretlemek lazım. Antalya Türkiye'nin ve dünyanın çok önemli turizm merkezlerinden, ışık merkezlerinden, neşe merkezlerinden ve çağdaş merkezlerinden biri. Ve en önemli ilçesi olan Muratpaşa'da şu gördüğümüz şu güzelliğe baksanıza, yani bunu iltifat için söylemiyorum. İnsan kendisini bahara kavuşmuş gibi hisseder her zaman Antalya'da. Daha ne olsun yani, Antalya bizim bir anlamda madenimiz yani, ülkenin madeni. Yani derler ya turizm altındır diye. İşte bu yüzden de önemli Antalya. Hep beraber el birliğiyle bütün ülkenin yurttaşlarının Antalya gibi kentleri önemsemesi ve değerini, hakkını vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Sizin de burada belediye başkanlığı yapmanız çok önemli. Ben sizin başkanlığınızı şu kameralar var diye söylemiyorum, takdirle izleyenlerden biriyim. Bir kere az önce de konuştuk laf aramızda, masada. Belediyeler iki şey yapmalı.
Halka sıkıntılarını azaltmalı, ekonomik sıkıntılarını. İşte burada mesela bulunduğumuz yerde bir işletme, diyelim ki şu çayın, şu böreğin, şu sandviçin yenmesi kolaylaşıyorsa halkımız sıkıntısını hafifletir demektir. Daha pek çok şey. Artı bir belediye kültür yapmalı. Kültürü hediye etmeli. Diyelim ki 800 bin kişi yaşıyorsa, 500 bin kişi yaşıyorsa Muratpaşa'da kültürü armağan etmeli. Bunu da siz her ikisini yaptığınızı görüyorum, izliyorum haberlerden. Bu vesileyle teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler sizden bu değerlendirmeyi duymak bizim için çok büyük onur. Gerçekten Muratpaşa'mızda 444 80 07 bir hattımız var. Bunu arayan her komşumuzu biz ortalama 5 kez dönüp arıyoruz. Yani komşularımız arayıp bize bir sorun söylediği zaman rahatsız olmuyoruz, seviniyoruz. Bizi aradı komşumuz diyoruz. Onu halledip dönmek için çırpınan bir mekanizma var. Yani bir yönetişim sistemi var. Doğrudan ilgili birimi yönlendiren. Güzel bir kamu düzenimiz var. Bu kıyılarımızı da halka açık tutuyoruz. Bu çay 3 lira. Kıyılar halkındır biliyorsunuz. 1930'da bir dava olmuş. Hakim Rauf Bey diye birisi şöyle demiş. O zaman mevzuat yok, kıyı kanunu yok, kıyılarla ilgili hiçbir düzenleme yok. Belediye ile hazine kapışıyor kıyı için. Dava belediye ile hazine arasında. Şöyle bir karar vermiş. Kıyılar milletin seyrangahıdır.
Oo,
Mülkiyete konu olamaz demiş.
ne güzel lan.
Kanun üretmiş. Medeni Kanun 2'de düzenlenir o. Hakimin hukuk yaratması. Hiçbir yerde norm yoksa hakim geleneklere, teamüllere, diğer mevzuat hükümlerine dikkat ederek hukuk yaratabilir. Hakim Rauf Bey Parkı, biz parka ismini verdik. Soyadını bilmiyoruz. Nereden geldi, nereye gitti bilmiyoruz.
Öyle bir duydunuz, şeyi okudunuz.
Sadece mahkeme metni, karar elimize geçti.
Çok güzel ya.
Bir insanın
Soyadı kanunu yok çünkü, değil mi o zamanlar? Belki de.
belki de olabilir.
Sonradan. Ya karar çıktığı gün soyadı kanunu yok.
Hakim Rauf Bey diye imzalamış kararı.
Evet.
Dedi ki işte böyle geniş vizyonlu, uzun düşünen gerçek hakimler anılsın. Bir parka adını verdik. Kıyılarımızı biz mümkün olduğunca maksimum oranda vatandaşımızın kullanımına açık tutuyoruz. 5 tane basit büfe hizmeti verdiğimiz plajımız var. Giriş ücretsiz. Şemsiye şezlong 20 lira. Yani çok sembolik rakamlar bugünün kavramlarıyla düşündüğümüzde, bugünün değer ölçüleriyle düşündüğümüzde Türkiye'mizin her yerinden makul bir fiyata Muratpaşa'da tatil yapmak mümkün.
Hem de nasıl?
Belediyemizin plajlarını kullanır. Dünyanın en temiz, altından soğuk su kaynayan plajları. Belediyemizin kafelerinde yer içer. Butik otellerimiz var. Günlük çok hesaplı fiyatlara kalabilecekleri. Güzel bir tatil çıkar.
Evet ya, bir de Antalya gibi yerde eğer halkımız yine burada da denize giremeyecekse yazıklar olsun gerçekten. Her tarafının tertemiz deniz olduğu bir yerde halkımız da sizlerin de sayesinde Bu büyük otellere imkan bırakmadan denize girmeli. Bunun en güzel de yönü, yolu belediye hizmetinden geçer. Onu da yapıyorsunuz. Bu arada ben Rauf Bey'le ilgili bir şaka yapayım başkan. Demek o zamanlar Ankara'da da hakimler varmış, Antalya'da da.
Antalya'da da varmış.
<laughs> Ne güzel bir karar.
Berlin'de olduğu gibi.
Hoşuma gitti. Takıldım mı lafa? Ne kadar güzel bir sözle bitirmiş kararı.
Evet. Kıyılar seyrengahtır. Ya.
Bak bu da bir şey öğrenmiş oldum. Hep vardır ya bu tür söyleşilerimizde. Herkes karşılıklı bir şey öğrenir. Yani sağ olun, siz benim için güzel şeyler söylediniz.
Karşılıklı tabii.
Yok işte öğretmek, evet belgesel biraz öğretmektir kuşaktan kuşağa ama bir şey daha öğrenmenin keyfini yaşıyorum. Daha kim bilir neler öğreneceğiz. Peki bu kültür merkezleri konusunda, kültüre hizmet konusunda hakikaten benim dikkatimi çeken bir durum olduğunu söyledim. Siz kaçıncı yılınızı dolduruyorsunuz? 7. mi?
8 bitti.
8, 8. Ya 8 yıldır hakikaten bir kere pek çok yerde, Türkan Şoray'da başta kültür merkezleriniz var.
9'dayız.
Yani bu konuda refleksleriniz nasıl mesela? Neyi hissediyorsunuz?
Şimdi şöyle baktım ben kültüre. Hani kent hakkı kavramı var. Kent hakkı kentin olanaklarını kentliye eşit dağıtabilmek üzerinden düşünülecek bir kavram. Herkesin kültürel ihtiyacı farklı. Katılabileceği etkinlik farklı aslında. Kesişim kümeleri var ama ana akslar var. Yani şimdi kültür ihtiyacı sadece gastronomi üzerinden tarif edilen komşularımız da var. Bunun yanına müziği ekleyen komşularımız da var. Arkasından işte bu kültür, resim, müzik öğrenmek isteyen, sosyalleşmek isteyen, eğitim almak isteyen komşularımız var. Geniş bir kitle. Özellikle emeklilerimiz. Bir taraftan da profesyonel işlerin Türkiye genelinde hatta dünyada kendisini kanıtlamış işlerin sergileneceği yerler de lazım. Bunların hepsi toplam düşünülmesi lazım. Çünkü herkesin bir kültür hizmeti alma hakkı var. Yani kendi durumuna, kendi talebine, kendi tüketim eğilimine uygun. Ya biz bunu yapıyoruz. Hani yöresel lezzet günlerimiz de var. Oralarda çalıp söyleyip oynanıyor. O bir sosyalleşme ve kültür hizmeti. İnsanlar bundan mutlu oluyor. Her mahallemize yaygın zaten. Bölge bölge düşünüyoruz hep. Bir tarafta insanları kaynaştıran, bir araya getiren, kültürleri meç eden, Muratpaşa'yı oluşturan her insanın birinci sınıf hissetmesini sağlamaya dönük, kent kimliğini oluşturması ve yükseltmesini sağlamaya dönük çalışmalarımız var. Bir taraftan çok yaygın eğitim. İşte bizde MES kursları var. Sayıları 4000, 5000, 6000'i bulan kursiyerlerimiz oluyor. Yani Muratpaşa'mızda resim sergisi açan insan sayısı 300'ün altında değil.
Ya şöyle bir şey var. Gerçekten o kadar dertlerimiz var ki ülke olarak, toplum olarak. Ben kültürü sürekli sormak isteyen, konuşmak isteyen insanlardan biriyim. Ya çok dert var. Sabahattin Ali demiş ya, öldürmenin ve ölmenin en kolay olduğu topraklardayız biz demiş.
Tabii.
O kadar hüznümüz var ki ekonomik pahalılıktan, yoksulluktan, memleketteki baskı ve endişeye kadar artı her gün yaşanan bir tuhaf bir şiddet, kadın meseleleri vesaire, kadın şiddeti, cinayetler vesaire. Bütün bunların arasında insanın hakikaten bir nefes almaya ihtiyacı var. Kültür onu dolduran bir şey.
Kale içi Old Town var, uluslararası 500 kent akredite, yani Türkiye'nin belki en örgün uluslararası kent festivali.
Evet.
Onu da 13 Ekim'de yapacağız. Yıl içinde de 5 kez 10 kez yazışıyoruz o network'le komple.
Düşünün. Ya bütün bunlar insanı evden çıkarmak zorundasınız sizler.
Tabii.
Yani şunda evde ekranla baş başa kaldığı zaman insanın marazi bir ruha girdiğini düşünüyorum. O yüzden özellikle yaz aylarının, bahar aylarının, ılık ayların çok olduğu Antalya'da siz ta Mart ayından itibaren insanları dışarı çıkarmak zorundasınız. Bunu hani bir yurttaş olarak
Şimdi kendisiyle konuşmak bazen ihtiyaçtır. İnsan kendisiyle muhasebe yapar ama en geniş anlamda sözün meclisten dışarı kendi kendisine konuşana da iyi bir şey demezler. Değil mi? Yani işi o boyuta taşımamak lazım. Hani iç muhasebe güzel ama sürekli kendi kendisiyle sadece konuşan, bu pandemideki en büyük sendromlardan biri o.
o yüzden.
Yani konuşacak kimse yoksa insan başlıyor kendisiyle konuşmaya. Bu çok patolojik gerçekten.
Evet.
Bunu kırmaya çalışıyoruz. Çok masrafa kaçmadan, ekonomik krizi dikkate alarak ki en büyük mağdurlarından biri de belediyeler.
Çalışıyorsunuz.
Gelir bütçeleri sabit, gider bütçeleri katlanıyor durmadan.
Bütün belediyeler değil galiba.
Bütün belediyeler de aynı.
Bütün belediyeler değil. <laughs> Benim her türlü konuşmaya hakkım var başkanım.
Torpilli belediyeler var. Var, torpilli belediyeler var.
<laughs> Daha doğrusu anladığım kadarıyla muhalif belediyelere büyük şey yaşanıyor. Yani baskı artı engeller, duvarlar konuyor. Bunu da ben söyleyeyim müsaade ederseniz. Ben bunu görüyorum. Benim kadar Türkiye'de kent kent, ilçe ilçe gezen televizyon belgeselcisi azdır diye iddia ediyorum. Daha dün Merzifon'daydım. Önceki gün Denizli'deydim. Bir başka gün Bandırma'daydım. Hep bu dertleri dinledim. Yani çok sorunlarınız var. Özellikle muhalif belediyeler olarak çok ciddi engellerle karşılaşıyorsunuz ve buna rağmen sanki bir mucize yaratır gibi veya şapkadan tavşan çıkarır gibi inanılmaz da şeyler yapılıyor. Çok hoşuma gidiyor. Yani meydanlarda dediğiniz gibi ekonomik krizi de kollayarak, dostluklarınızı kullanarak güzel dostları, güzel sanatçıları getirtiyorsunuz. Sanat dünyasına zaman zaman özgürlüklerin kısıtlandığı hele bugünlerde yer açmanız takdire şayan, açmaya da devam edin başkan lütfen. Yani önümüzdeki aylar, yıllar boyunca.
Size belgesellerin kalender abisi dedim. Sevdiniz mi bu tanımı?
Çok güzel. Komşudan sonra ikinci güzel laf. <laughs>
<laughs> Yani ben yapı olarak hani düşünmediğini söyleyemeyen birisiyim. Yani siyasete çok ters gelebilir ama sizin en önemli gücünüz belgeselci olarak en önemli farkınız belki de farklarınızdan biri bu.
Çok sağ olun. Bu peki
Yani kimseyle gerilmeden, insanları irite etmeden, ya bu ukala adam da dinlenilir mi dedirtmeden, böyle hep Eşit mesafeden bir diliniz var.
Teşekkür ederim.
Harika bir şey.
Ki babamı da anmış oluyoruz bu sayede. Babam bana kalenderliği öğretti gerçekten. Çok teşekkür ederim. Yani bu muhabbetin, bu bölümünü özellikle paylaşmayı çok istiyorum. Çünkü bu ülkenin kalenderlere biraz alçak gönüllü insanlara çok ihtiyacı var. Biz kibirden öldük. 40 menajerle 32 tane arabayla gezen insanlardan öldük biz. Yani kibir insanı çok başkaları olduğu gibi kendisini de rahatsız eder, kemirir. Ben hep 92 yılında kitabı çıkmış bir insan olarak sanki dün kitabı çıkmış kadar heyecan duyan, amatörlük hisseden bir insanım. Bizim Haluk abiyle de, Haluk Bilginer'le de güzel muhabbetimiz oldu. Ya dedim sen kaç yıl oldu tiyatroya gireli? Ne bileyim 20 yaşında Londra'da başladım dedi. Şu anda atıyorum 63 yaşındayım dedi. Ya düşünemiyorsunuz hemen hemen 42 yıldır tiyatroda ama hala öğreniyorum dedi. Hala öğreniyor gibi öğrenci hissediyorum kendimi dedi.
Harika. <laughs> Yeni kuşaklara da müthiş örnek oldunuz, oluyorsunuz. Yani o üslup, o tarz herkesin ailesinin bir parçasıymış hissi uyandırarak en ciddi konuları belgesele çevirebilmek, anlatabilmek. Belki anlattığınız insanlarla ilgili hoş duygular beslemeyen insanlarda da bir düşmanlık doğurmadan ya da bir kapsayıcılığı azaltmadan her şeyi evin mutfağına kadar girerek anlatabilmek.
Bunu ben şeyde görüyorum.
Bu duygu çok önemli.
Kitap fuarlarında imzalar var. İşte belgeselleri gösteriyoruz bazen. 500 kişi geliyor, 600 kişi falan. Orada inanır mısınız? Her kesimden insan geliyor. Hani benim biraz fikirlerim bellidir yani. Benim insan hangi dünyadan, hangi düşünce dünyasından geldiğimi hissediyordur. Ama inanır mısınız? Ben bakıyorum, benim politik fikrime yakın değil. Benimle aynı siyasi düşüncede değil. Ya da belki de aynı şairleri sevmiyoruz. Ama ben öyle bir cümle kullanmışım ki ona göre söylediği için söylüyorum. Dengeli, işte efendi ve vicdanlı anlatışınız bizi çok etkiliyor diyor. Ben sizinle aynı görüşte değilim. Ama sizden çok etkileniyorum anlattıklarınızdan ve anlattığınız şairlerin acı çekmelerinden. Kardeşim Can Yücel bu ülkenin Milli Eğitim Bakanlığı'nı yapmış 10 yıl bir bakanın oğlu. 1972 yılında hapse atılmış Adana cezaevinde. Fakat ailesi otelde kalacak parası yok. Ya biz ne bakanlar gördük.
Ya. Ya.
Ailesini bırakın cezaevine girmeden oğullarını ihya eden artı evlerde kaldı Can Yücel'in ailesi.
İhya eden.
Can Yücel sürgündeyken bir evde bizim evimizdi. Bu yüzden burada anlatılması gereken o Can Yücel'e yapılanlar ya da sanatçıya yapılan o haksızlıklar. O haksızlıklar karşısında kim susuyorsa, kim yüreği sızlamıyorsa gerçekten vicdansız olduğunu ispatlamış demektir. Bu kadar <clears throat> zulmettiğimiz, bu kadar işkence ettiğimiz, Sinop cezaevlerine attığımız, yıllarca hapiste tuttuğumuz bu yazarlar hakikaten hak etmiyormuş bu kadar acıyı, bu kadar sürgünü, bu kadar mapusluğu.
İnsanoğlunun iyiliğine de doyum olmuyor, kötülüğüne de doyum olmuyor.
Yani birileri iktidar olmak için, iktidarını korumak için birilerini düşmanlaştırıyor, şeytanlaştırıyor. İnsanlar birbirine kötülük ediyor. Yani bu insanoğlunun hırsı acayip. Ya sıcak savaşa neden oluyor ya da ülkeleri insanlar için günlük hayatı cehenneme çevirebiliyor. Hala zulümler devam ediyor dünyanın dört bir tarafında. Savaşlar devam ediyor. Türkiye'miz hiç istediğimiz bir yere doğru evrilmedi.
Tabii.
Demokrasisi, ekonomik standardı, hak, hukuk, adalet ortamı hiç istemediğimiz yerlere savruldu. Hep bir üç kuruşluk iktidar için hep.
Ya evet.
Yani insan diğerlerine tahakküm altına alabilmek için yapmayacağı numara yok. İşte hain ilan ediyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor insanlar.
Evet.
Dünyanın dört bir tarafını birbirlerine cehennem ediyorlar.
Halbuki siyaseti sevdirmek gerekiyordu işte. Siyasetin içine daha çok sanat adamı, daha çok hukuk adamı girseydi yıllar içerisinde, gerçekten Türkiye için söylüyorum, galiba daha bahsettiğiniz o kavramların uygulanabileceği bir ülke olurduk biz. Umarım biz her şeye rağmen şiirlere, şarkılara sığınacağız. Ve tabii ki kendi adıma söylüyorum, bir yurttaş olarak, oyunu kullanan bir insan olarak özgürlükleri ve adaleti çığlık olarak haykırarak anlatan insanlara hakikaten hem çağrıda bulunarak hem destek vererek ben kendi adıma önümüzdeki ayları, yılları çok iyi değerlendirmeye çalışacağımı söz veriyorum sevgili dostlar.
Çok teşekkür ediyorum ben. Erdal İnönü Parkı'mıza konuk oldunuz, Antalya'mıza konuk oldunuz. Güzel sözler söylediniz. Yurttaşlarımıza, komşularımıza cesaret verdiniz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Her zaman bekleriz. Zaten eniştemiz olduğunuz için de evet, bayramda yine bekleriz.
Efendim bayramda yine el öpmeye geleceğiz. <laughs> Geliriz Antalya'ya.
Sağ olun. Sağ olun, var olun.
Onlara uzun ömürler diliyorum. Antalya'ya beni getiren kayınpederime ve kayınvalideme. <laughs> Ve sizlere de.
Evet. Onlara da, Kamil doktorumuza da saygılarımızı iletelim buradan.
<laughs> Evet. Teşekkür ederiz.
Çocukluğumda hatırlarım, bizim yörükler dağlardan Kamil doktora gidiyoruz diye giderlerdi Gazipaşa'ya.
Ay ne güzel.
Onu da saygıyla selamlıyoruz. Evet. Teşekkür ediyorum kıymetli komşularım. Bir daha tekrar edelim. Belgesellerin kalender abisi Nebil Özgentürk'ü bugün konuk ettik. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Ben de başkan da ne güzel komşularımız diye bitirdi yine. Ben de komşularımız diye bitireyim. Ben de Muratpaşa'nın komşusuyum. Çok sık geldiğim için. Çok teşekkürler dinlediğiniz için ve lütfen sevgiyle kalın, esen kalın, huzur ve barış dolu günler sizin olsun.